Ancak senden yardım isteriz ve ancak sana ibadet ederiz diyoruz. Bakın bu K demek sen demek. Sen. Şimdi biz namazımızda böyle okuyoruz ya. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Okuyoruz şimdi. Namaz kılıyoruz. Geldik buraya. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyoruz. Ne dedik? Ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım isteriz diyoruz. Kime sen diye hitap edersin? Muhataba, değil mi? Sen Allahu Teala ile konuşuyorsun ama namazın içinde aklın başka yerlerde. Yani başka şeyler düşünüyorsun, çok ayıp ediyorsun. Peki gitmez mi akıl bir yere? Gidebilir ama mücadele etmek lazım. O mücadelede en önemli olan şey okuduğunun manasını bilmek. Biz şimdi hem düzgün okuyacağız hem manasını düşünerek namaz kılacağız inşallah.